Annem sen geç otur şöyle. Bitirince haber ver, ben geleceğim, tamam mı? Anne bitti. Tavukları pişirmişim hacı da. Anne! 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 Kız harbi mi diyorsun? Ben seni arayacağım, tamam hadi. Geldim geldim. Abla noodle yapacağım kendime, istiyor musun? Yok ya sen yap ye. Bak emin misin? İstemiyorum dedim Buse, anlamıyor musun? İyi tamam. Oo ne güzel kokmuş, ne yiyorsun sen? Neye benziyor? Bir çatal versene. Hayır veremem. Kızım bir çatal diyorum, salak mısın? Sana söyledim istemedin. Bir daha kıyafetlerimi giyemezsin. Zaten vermiyorsun. İyi ya ne halin varsa gör gerizekalı. Bir daha benden sakın bir şey isteme. Tam al bir çatal al. Kızım fazlasında gözümüz yok. Bir çatal diyorsan bir çatal.
Oo kanka hoş geldin. Hoş buldum kanka. Ayakkabıyı nerede çıkarayım? Ha çıkar orada, çıkar geç. Kanka otursana rahat, keyfine bak. İyiyim böyle ya, sağ ol. Bir şey istiyor musun? Bir su alabilirim. Al bak yemek falan da var ha. Yok ya sağ ol, ben yedim zaten. Ne oluyor lan? Lan oğlum sen miydin? Oğlum aşırı açım var ya. Dur yavaş, nereye? Oha lan çiğ köfte. Vuh! Oğlum hayvan mısın ya, yatakta yeme. Merak etme ya, dökmem. Lan karnım. Lan ne oluyor? Hayvan oğlu hayvan.
Kız hadi yine iyisiniz, size dondurma aldım.
Dondurma mı?
Dondurma. Hadi bakalım alın alın alın.
Hangisinden bedava çıkacak onu hissediyorum. Tabii ki hiçbirinden.
Hadi güzel güzel yiyin.
Çok güzel. Bitti. Ne ara bitirdin ya? Bedava çıktı. Boş. Şimdi Ahmet amcaya gidip bedava alacağım. Ahmet amca! Yavaş ye yavaş. Yine bedava. Ahmet amca. Onu da bana ver bari. Abi bak kendime minderden ev yaptım. Bu kadar mı? İzle beni. Oo. Çok güzel. Gel gel. Oo, çok iyi olmuş.
Şunlara bir bakayım ben. Bugün de hiç yaramazlık yapmadılar.
Şimdi sıçtık.
Ay sen.
Tamam kanka, birazdan arayacağım seni. Hadi bay. Ne oldu? Siktir. Aa,
Ablacığım yok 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 onu kullanmıyoruz, tamam mı?
Siktir. Olmaz çıkaka. Siktir. Sevdir. Sevdir dedim ben. Sevdir neyse. Sevdir. Siktir.
Yok öyle demedim ki, öyle demedim ben.
Siktir siktir siktir. Hayır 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 hayır. Anne, Mine abla bana yeni bir kelime öğretti. Dur dur dur, nereye? Siktir.
Ne yapıyorsun mutfakta? Gel içeri.
Kaka mı yapıyor? Burada olmaz ki. Su içiyorum, geleceğim. Oldu mu? Olmamış. Hı? Ya. Olmuş. Çok güzel.
Ne yapıyorsun sen?
Çok sıcak.
Ay pistim resmen ya.
Dışarısı içeriden daha sıcak.
Bitti.
Bana da bana da.
Yelpaze mi yaptın? Yapsana bana. Çok iyi.
Ben de yapacağım.
Bence. Oğlum bak sana ne aldım.
Scooby mi aldın? Oley! İster misin? Al. Dostum çok yakışıklı oldun. Çak. Ben büyüsem bile sen hep bu odada kalacaksın. Of. Scooby? Anne! Anne! Scooby nerede?
Ha sen büyüdün diye ben onu kuzenine verdim.
Gençler derse başlamadan önce bakın bugün kim var? Anne! Hocam bu çok tatlı. Ne haber prenses? Ben erkeğim. Ay hocam gözleri aynı siz. Kaç yaşındasın? Kaç yaşında hocam?
Beş yaşına girdik.
Kadar. Oo büyümüş de. Resim çizelim mi senle? Bu defteri bak sana bir sürü renkli kalem getirdim.
Ay yanakları yumuşacık.
Oo. Abi dokunmayın çocuğa, bir rahat bırakın.
Ne tatlısın sen. Sana ne ya?
Başına toplandınız, rahatsız oluyor belki. Beni sevdin mi? Ay ben de seni çok sevdim.
Yo.
Hocam çok iyi anlaştık. Söz notumu girerken aklınızda bulunsun. Kanka ne yapıyorsun? Şşş, ses bombası yaptım. İzle izle. Üç, iki, bir. Hangi o yaptı onu? Ne yapıyorsun gerizekalı? Narin kulaklarım patladı.
Lan?
Silgisi olan var mı? Bende var, al. Oo. Teşekkür ederim. Ne oluyor ya? Gördün mü? Elleri değdi. Gördün mü? Şunlar mı? Niye bize bakıyorlar? Silgi verdim sadece. Şunlara bak. İki saattir bakıyorum kanka. Ses deneme, deneme. Dikkat dikkat. Aa, herkes duysun. Ne oluyor? Ebu Bekir Sıddık Mine'den hoşlanıyor. Oo. Alın bakalım, fasulye bitkisi oluşturacağız. Hocam fasulye ağacı mı yapacağız? Ağaç değil herhalde canım, bokunu çıkarmayın. Fasulyeleri tane tane koyup hepsini koyacağım. Az miktarda su. Elimi korkak alıştıramam. Suyun içinde yüzün. Ben de yaptım. Hocam su bitmiş de ben sulayıp gelsem. Hadi git çabuk. Ben de yaptım. Onun rengi niye sarı? Benimki mineralli su. Gençler bugün herkes fasulyelerini kontrol etsin. Benimki çıkmış. Benimki de birazcık çıkıyor. Aa, şuna bakın. Ay bu koku ne? At şuna at. Hii, aa gitti kız. Sanırım en büyük benimki hocam. Oha. E bu bayağı ağaç olmuş. Sen onu neyle besledin? Ee, işedim ya. Ne? Yani sarı mineralli suyla besledim. Ne ben bir arkadaşla buluşacağım da takılacağız biraz. Oradan da belki evine falan gideriz, yatıya kalırız. Yani ararsan ulaşamazsın falan, hiç arama sen beni. Tamam anneciğim, kim arkadaşın? Kim ne olduğunu söylesem tanıyacak mısın? Ha, doğru doğru. Anne izin mi vereceksin? İzin almak ne ya, haber verdim. Para lazım mı? Bak al sen şu iki yüz elliyi. Yeter mi? Yettireceğiz artık, ne yapalım. Hadi bay, aramayın beni. Anne şey soracaktım. Arkadaşımın doğum günü var da yarın. Yok öyle, gidemezsin. Ama yakın arkadaşım. Gidemezsin dedim, bitti. Otur oturduğun yerde. Ne oldu? Yok bir şey.
Anne ne oluyor ya? E misafirlere yatak hazırlıyorum. Yatacağız birazdan. Hmm, burada annemle ben yatacağım. Ya ne alaka, burada benim yatağımda mı yatacaklar? Nerede yatsalar da insanlar salonda mı yatsaydı? Lan bu insan mı? Al şunları al. Yok. Salonda hazırla kendine yatağını, yat. Bye bye. Gerizekalı.
Sevgili günlük. Bugün Ali elimi tuttu. Sonra Ayşe'nin de elini tuttu ve Ezgi'nin de. Sanırım Ali biraz piç. Hadi bakalım, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Ee, Ali ne yapıyor kızım, iyi mi? Ali kimmiş? Acaba okumuşlar mıdır ya? Okumuşlar mıdır? Nerede ya? Anne!
Hocam hava çok sıcak, camı açabilir miyiz?
Buse camı açsana.
Hayır açamam, ben üşüyorum. Lan hava kırk dört derece.
Ne yani, üşüyemez miyim? Kansızlık var bende.
Al işte ya.
Lan kırk dört derecede nasıl üşüyebilirsin?
Ne?
Neyse.
Canım girl'üm, happy birthday to you. Aa, mami teşekkür ederim. Ama bu kadarcık.
Apple Watch'ı unutmuşum. Şimdi daha iyi. Ama asıl hediye babandan. Kızım al bakalım. on sekizinci yaş günü hediyen. Tahmin ettiğim şey mi? Oh. Yazmine doğum günü kutlu olsun. Al bu da hediyen. Anne istediğim ayakkabıyı mı aldın? Teşekkür ederim. Biraz kullanılmış ama olsun. Şşt, doğum günü kutlu olsun. Gel hele gel gel. Al bakalım. Hediyeden daha iyi temiz. E anne ne yapıyorsun? E işte ne olacak? Bugün günlerden ne? Ne bileyim be, perşembe mi? E işte. E hatırlamadın değil mi? Yemeği unuttum, yandı değil mi? Hayır ya, ne yemeği? Doğum günümdü bugün benim. Ha, o kaza kurşunu bugün müydü?
Buz parmak en sevdiğim.
Parmaksız kaldı.
Parmağını kopardın.
Siz fakirler onları mı yiyorsunuz? Kalite ve zenginliğin sesini dinleyin. Oh, dişim kırıldı. Yes! Bedava. Dondurma dediğin külahta olur. Hmm. Bir de dondurmaya para mı vereceğim? Mis gibi de dondurma. Gençler haftaya çarşamba ödevleri bekliyorum.
Hocam, ödevi haftaya getireceğiz derken bu hafta olan haftaya mı?
Kızım haftaya dediğime göre haftaya çarşamba, bu çarşamba değil.
Hmm, peki sayfa kırk dokuza kadar dediniz ama kırk dokuza dahil mi?
Ne boş yapıyor lan bu?
Dahil kızım, dahil.
Neyse açın defterleri, başlık atıyoruz.
Hocam peki orta başlık mı atalım yoksa yan başlık mı? Ters at kızım.
Lan sussana. Kanka bırak bırak, ders kaynıyor.
Hocam kırmızı kalemle mi yoksa maviyle mi atalım?
Kızım şimdi sen o kalemi çevir onu, çevir. Bir tarafına. Hı. Hocam son on dakika kaldı. Ne? Dersimi kaynattınız sizi küçük orospu.
Bip. Hocam ders kaç derecede kaynıyordu?
Aşkını ver ona. Aşkını ver.
Lan.
Aşkını ver ona. Aşkını ver.
Ne yapıyorsun sen koltuk tepesinde ya? Sıçacağım sabahtan akşama kadar aynı şarkı.
Aşkını ver ona. Aşkını ver.
Ya ödev yapıyorum, sussana.
Aşkını ver ona. Aşkını ver. S U D.
Bir daha söylersen.
Ne yaparsın?
Hele bir söyle.
Söyleyeceğim. Aşkın.
Hayır hayır.
Aşkını ver ona, aşkını ver ona, aşkını ver ona. Aşkını ver ona, aşkını ver. T U D Sudena. Aşkını ver bana, aşkını ver, aşkını ver.
Şıp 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 şıp.
Hmm.
Bana da ver.
Hayır bitiyor, veremem. Ağla bir de istiyorsan.
Kız ne oldu yine bu çocuk ağlıyor?
Mine abla bana cipsinden vermiyor.
Al sen Efekan al. Sen de versen ölürdün değil mi?
Artık benim de var. elli lira çıktı.
Ne? Ahmet amca! Bunda niye yok ya? elli liraya o kadar şey alınıyor muydu lan? Bir tanesini de bana ver bari. No.